Çip üreticilerinde sert satışlarla güne başlıyoruz. Amerika'nın Çin'e teknoloji yaptırımlarını artıracağı endişesi, Amerika, Avrupa ve Asya'daki çip üreticilerinde %5 ila 10 arası sert kayıplara yol açtı. Nvidia dışı muhteşem yedili hisseleri %2 ila 3 arası kayıpla satış dalgasından payına düşeni alıyor. Biden'ın Çin'e veya Çin'e yüksek teknoloji sağlayan şirketlere ilave yaptırım tehdidi, Trump'ın Amerika'nın Tayvan'ı korumak gibi bir görevi olup olmadığını sorgulaması, seçimlere giden dönemde aşağı yönlü oynak bir seyre işaret ediyor. Uluslararası Yatırım Bankası Goldman, satışların devam edebileceğini tahmin ediyor ve dip seviyelerden almak için acele edilmemesi uyarısında bulunuyor. Borsa İstanbul, dünya borsalarındaki kayıplara rağmen günü yatay kapatmayı başardı. Gıda, gıda perakendisi ve telekom gibi defansif sektörler günü artıda kapatırken, banka, holding ve otomotiv gibi döngüsel hisseler satıcılıydı. Küçük hisseler büyüklere göre daha iyi performans göstermeye devam etti. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Teknoloji ağırlığımızın düşük olması nedeniyle Borsa İstanbul kısa vadede küresel satış dalgasından daha az etkilenir. Ancak küresel ticaret savaşlarının arttığı bir dünya, küresel enflasyonu artırarak ve Avrupa'nın büyümesini aşağı çekerek orta vadede Türkiye'yi olumsuz etkiler. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 11.050 ve 11.200. Enerji sektör raporumuzu yayınladık. Sektör hakkında genelde olumluyuz. Enerji üretiminde Sabancı Holding vasıtasıyla pozisyon alınması ilk tercihimiz. Bunun dışında Akfen ve Galata Wind öngörülebilir makul getirileriyle öne çıkıyor. Arçelik'in ikinci çeyrekte görece zayıf rakamlar açıklamasını bekliyoruz. Komisyonda ilk görüşmelere göre asgari vergi uygulamasından yatırım indirimi olan şirketler etkilenmiyor ama Ar-Ge teşvikleri ve geçmiş yıl zararı indirimi etkileniyor. Kur korumalı mevduatta minimum faiz oranının düşürülmesini Türk lirasını destekleyen bir adım olarak görüyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler BİM, Migros, Şişecam ve TAV. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.